Ay ananı avradını.
Tekrar yukarı çıkıyor. İkinci şahıs görüşte mi? Olumsuz. Tekrar atladı amirim. Dalga geçiyor.
Aa, bir şeyler oldu bana.
İyi misiniz?
Hiç değilim.
Durum nedir?
Ha, iyiyim şu an, iyiyim.
Nasıl hocam?
Beşinci abonem.
Bayağı yatırımımı yapmışsınız vücuda ama.
Aynen öyle, herkes.
Evet
farklı noktalara
Elmas hocam bir şey soracağım. Bir bakabilir misiniz?
Bakabilirim.
Sizin gözleriniz neden kırmızı?
Şampuanla pıt pıt yapıyorum her gün, biliyor musun?
<laughs>
Evet.
İyi.
Senin lan, ben niye yürüyorum lan?
Ya bu ne Allah'ını seversen, biz sanki mahkumuz ya.
Hadi güle güle hadi. Götünüze tabak takın hapishaneye.
Ya bu nedir Allah'ını seversen.
Teyze bağırma.
Allah'a emanet olun.
Teyze.
Teyze babandır, 25 yaşındayım ben.
Siktir ana 25.
Yalancı ya. 60 var bir şey değil mi?
Malik abi sen ayarlayak mı la bunu?
Ya manyak mısın?
Ay bana da çikolata alsana.
Alırım.
Yemin et. Hadi. Oh! Oh oh oh! Oh oh oh! Oh!
Delta Ara Freeway'deyiz artık. Yönü batı. Ufak bir 10.50 yaptı, tekrardan gelmeye çalışıyoruz. 10.04.
Siz gelmeyin oğlum.
Bizim araba tam oturmuyor amirim oraya, biliyor musun?
Vereceğim. Merak etmeyin.
Ay, boşalmak, ağlamak üzereyim.
Yok hocam, şu an belli biz çok kötü olduk. Tuvalete gidebilir miyiz?
Verir verir.
Hatırlıyor musun Şakir? Geçen gün sağ tarafta Grove'un orada bir tane çocuk açlıktan ölmüş. Açlıktan.
Evet, sonra orospu çocuğunu soymuştu. Ay o değil.
Oldu hemen şey yok.
Bana fark etmiyor şu an nereye geçtiğimiz.
Bırakalım o zaman seni.
Yok.
Departmana departmana. Son satın alımda bir adet 10.90.
Aa, aşırı
kötü.
Komiserim.
Bak bağırma. Efendim Duygu.
Siz kas mı yaptınız? Oo.
Neden böyle bir şey söyledin Duygu?
Şu an sırtınıza dokunabiliyorum.
Heh.
Ama yani şimdi oldu mu?
Konuşma fazla.
13 buçuk çok 10 o.
Ben de tam işe gidiyordum gerçekten.
Bana ne? Bana ne? Ben bugün
Lan ben bakıyordum, aslında ben bakıyordum. Ay ben bakıyordum. Ay orospu çocuğu. Annesi gelmiş. Annesi gelmiş. Annesi gelmiş.
Bir daha taklit etsene lütfen şimdi.
Diye konuşuyorlardı. Kaldıralım elleri. Sıçacağız birazdan. 6 aydır tuvalete gitmiyorum. Çıktı çıkıyor. Yemin ediyorum ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Alo.
Alo, alo.
Olumsuz herhangi bir problem teşkil
Lan seni mi aradım? Yanlış aradım ya. Yanlış aradım. Kusura bakma.
Kalbe karşı mı galiba?
Sen de beni mi arayacaktın?
Yemin ediyorum sizi arayacaktım.
Niye arayacaktın beni? Allah belanı versin.
Öyle hani yeni bir menü getirdim.
Ne getirdin?
Yeni bir menü getirdim böyle. Niko Bey.
Ne menüsü?
İyi akşamlar delikanlı ismi.
Ne var peki içinde?
Yok yok, her şey var. Yani oyuncak bile koydum menünün içine, siz düşünün kalbimle birlikte. Kalbi de sadece size özel çünkü sizi çok seviyorum. Bütün gün devletimize hizmet ediyorsunuz yani ondan ötürü. Niko Bey.
Anladım, anladım. Teşekkür ederim. Ben şu an tokum, yarın alayım olmadı o menüyü, olur mu?
Evet olsun tabii, yarın ben size yedireceğim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Görüşürüz.
Arabası da çocuk arabası. Kere 600 bin dolar vermiş. Gerizekalı la bu.
La akülü arabası niye diyorsun ya?
<laughs> Akülü arabaya 600 bin dolar vermiş. Ha bu arabaya bir bakın. Ha bak ya.
Çocuk arabası deli mi ne?
Deli tipi ya. Vur tekerine vur ya. Baba kudurdu bu, kudurdu bu. Kudurdu bu. Gel yarışacak mısın? Alır sana tane.
Bir ihtiyacınız var mı?
Var.
Ne?
Yolcu etme, başka insan istemiyoruz.
Sizin kafanızı sikeyim ben ya.
Ben de senin götünü sikeyim. Amine kodum yeterim!
Çatoş.
Ha sik onu, sik sik. Sik sik. Ha, sik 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 onu sik. İyi sik. Dur sikemedik ya. Daha iyi sikemedik onu.
Sıracağım dur hani. Gördün mü bak makine ne işe yarar.
Ha, ben sana dedim daha önce sikeceksin kafasına. Amine kodum. Tamam sikme sik.
Gördüm ilanını.
Ha gördünüz değil mi?
Evet.
Oradan beni bir çaldırın, ben sizi kaydedeyim.
Amirim yine yolunda amına.
Lan bak düzgün konuş amir hakkında.
Tamam,
Ezgin hayatını sikerim, oraya gelirsem öldürürüm seni bak. Amına koyduğum seni.
Amirim iyi Aynen geldi, kaydedeceğim ben.
Geldi mi? Çaldırdım bu arada. Ha 3 IBAN ne lan sabahtan beri oyunda.
Gel buraya.
O ne ya? Abi şaka mısın ya? Ya oğlum hayatımda böyle saçma bir şey görmedim amına koyayım.
O nasıl düşman lan?
Ya bende salak salak şeyler oldu. Silah niye belime koydu ki karakter abi otomatik?
Lan! Vay arkadaş! Hayır! Ay! Sok iyi ki inledin hemen. Abi!
Düştü 2. Son kaldı ağacın orada. Sezgin soldan soldan. O da düştü.
İki düştü.
93'ü bırakma.
Nerede nerede nerede?
Aşağı aşağı. İçine alın şunu. Tut araca.
Geldim geldim.
Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yokum. Yokum ben burada. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hayır, yapma. Yapma. Yap, yokum. Yokum, yapma. Yokum, yapma. Yapma, yokum.